Arkadaşlar bugün sizlerle top sektiriyorum. Part dört. İnşallah iyi olurum. Öncekinden. Bir de Labubu videoma son, son açıklama vereceğim. yedi yüz otuz görüntüleme gelmiş. üç saatte. Tebrik ediyorum sizi. Böyle her videoya gelmesini istiyorum. Şimdi başlayalım. İlk burada sektirici. Kayıt durdu sandım. Kaydın durma sesi geldi. Don durmamış. Bir dakika. Arkadaşlar on. İyi. on. Gene on. Bayağı iyi. Huh. Bir dinleneyim dedim, gidip geldim. Ya ayağım, size ayağımı göstereceğim. Önceki video gösterdim zaten. Ya, yere değdire değdire bin iki yüz beş sektirdim. Ayağım çok acıyor. Bir de sert oldu. Bir dakika reklamı geçeyim arkadaşlar. Peteğe geldi. Ben nereye? İki. Sı. On. Çok iyi. Arkadaşlar son. Hatta şimdi son bir. Sonra video kapatacağım. Toy Garinho ile kalın. Like, abone.